Zengin kocişimle tatil vlogu çek. Ay gözlüğüm Gucci miymiş? Ne yapıyorsun Memoş? How are you? Aa kız bunun şeyi de varmış, aqua şeysi. Memoş, tatile beni sevdiğin için mi geldik yoksa niye geldik? Söyle.
Miran'ı eğlendirmeye geldim.
Miran'ı eğlendirmeye. Yani ben senin için tam olarak ne ifade ediyorum? Söyle lan.
Sol yanımsın dedim ya be.
Bana neden B dedin? B şeklinde niye hitap ettin? Ben de ağlarım o zaman. Sırada vazgeçtim, ağlamam gelmiyor. Gucci gözlüklerimin arkasına saklayacağım güzel gözlerimi. Yani tatildeyim arkadaşlar. Aha bu da otel. Otelin adını soracaksınız biliyorum. Delfin. Bu da ben ve mükemmel güzelliğim.
Iremos la aventura, si falopa parece que te está dura. Toma, tú gasta la plata con.